Selam, ben geldim. Bugün çok özlediğimiz Papers, Please serisine beşinci bölümüyle devam ediyoruz. En son ne yaptım ben? Neyse neyse sorun değil. Oyunda buluruz ne yaptığımızı. Her zamanki gibi hikaye on dördüncü gün en son. Devam. Bakalım neler olmuş en son, ne yapmışız? Ee, suç cenneti. Arstotzka kötü ünleniyor. Antegria muhabiri Republia'ya giriş yapamadı. Vallahi en son ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Almamışım demek ki. İşe git diyelim. Ee, bakalım bugün neler olacak, bizi ne gibi maceralar bekliyor. altı Aralık bin dokuz yüz seksen iki. Adalet Bakanlığı yardımımızı istiyor. Bundan sonra günlük bültenler en çok aranan üç uluslararası suçlunun tanıtımını bulunduracak. Kişilerin yüzlerini inceleyin ve şüphelileri derhal tutuklayın. Yaşasın Arstotzka. Evet, yaşasın Arstotzka ama şimdi biz... Vay, suçlular ha. Şimdi de suçluları bulacağız. Tamam. En son Ezik bize bir şeyler vermişti ve mühendis arıyorduk. Hala arıyoruz. İki mühendise daha ihtiyacımız var. Şu kurallarımız neydi en son, bir ona bakalım. Temel kurallar. Ee, ekstra bir şey yok gibi görüyorum. Tamam. Hadi gelin bakalım. Şunu da alayım da. Bakıyor. Aha. Dakika bir gol bir. Dur bir şey söylesin. Tamam. Şöyle yaparsak. Hoppala. Yüzünüz çok ilgi çekici mi? Oğlum bu nasıl bir gözaltı? Kusura bakmayın, buradaki suçlularda sizi adınız değil de fotoğrafınız var. O yüzden sizi tutuklamak zorundaydım. Sıradaki... Bakayım sen aranıyor mu? Yok, aranmıyor. Aktarmalı yolcuyum. Ne kadar süreyle? Yalnızca iki gün sürecek. Aktarma iki gün. Tamam. Şu tarihleri bir kontrol edelim de. Tamam. Aha, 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 aha. Uyuşmuyor. Burada bir çelişki var beyefendi. Bir hata olmalı, belgede sorun yoktu. Hop, gözaltı. Inside. Biz bir de geçenki bölümde, e, hatırlarsanız her gözaltıdan, e, bonus para alıyorduk. Onu da hatırlatayım yani. Bu gözaltılar iyi oluyor bayağı. Evraklar lütfen. Aktarma yapacağım. Yalnızca iki gün sürecek. Şöyle bakalım. Şeyler uyuşuyor mu? İşler, işler diyorum. İsimler. Tamam. Şu belgenizin mührünü de kontrol edelim de. Çalışma izni. Yok, çalışma izni değil. Ee, giriş izni. Unuttum oyunu ya. Gerçekten unuttum. Tamam, uyuşuyor. Kurallara bir daha bakalım. Biraz yavaş olabilirim ama tekrar eski hızıma döneceğimi düşünüyorum. Şu kilolar uyuşuyor. Boy uyuşuyor. Tarih uyuşuyor. Son olarak import falan filan. Tamamdır ya. Geç sen. Buyurun.
Bir dakika, bu işi aramıyordu değil mi? Tamam, doğru. Problem çıkartmayın beyefendi. Haydi. Nasıl geçersiz tanımlamaya? Neyse. Çalışmaya geldim. Ne kadar süreyle? doksan gün kalacağım. Sana şöyle ben bak, mühendis yazıyor burada. Ee, Meskor mühendislik buyur. Nedir bu? Evet. Ah hım demiş. Evet. Bir git bakalım. Şimdi öf, şu kağıtlara bak. Şöyle her yerinizi bir kontrol edelim de. bin dokuz yüz seksen üç bu geçmemiş de. Belgeniz sahte olabilir mi acaba? Yok değil. Tamam tamam değil. Ee, ne için gelmiştin sen? Gene, gene ondan yanmayalım. Şöyle bir bakalım. Suçlu musun? Değilsin. İlave kimliğine son bir bakayım. altmış bir kilo. Tamam. yüz altmış dokuz santim. Koyu saç falan filan. Tamam. Geç. Umarım gene ceza yemem. Aa, biz buna bakmayı unuttuk. Neyse. Problem çıkartmayın. Hadi ne olur ceza yemeyin. Heh, tamam yemedik. Selam. Suçlu değil. Ülkeden geçiş yapacağım. Ne kadar süreyle? Yalnızca iki hafta sürecek. Tarihiniz uyuşuyor. Tamam. altmış kilo musun? Tamam. Boyunu da ölçelim. Sıkıntı yok. Geç. Buyurun. Problem çıkartmayın lütfen. Nasıl geçersiz bitiş tarihi ya? Çıldıracağım abi. Çok ceza yiyoruz. Bir dakika. Tamam, bundan sonra hızlı olayım dedim ama. Yok abi tamam. Şimdi bitiş tarihi tamam. Ee, isim. Artık kusura bakma biraz uzun sürecek beyefendi ama. Bu arada sen suçluya benziyorsun. Şu değilsin değil mi? Tamam oysun <laughs> tamam. Yani ne kadar suçlu tipi var sende yani. Merhabalar. Küçük bir hata yapmışım. Lütfen belge... Hey bir dakika, iki tane burada belge var. Gözaltı. Merhaba. Bu ne? Buraya gelmem istendi. Diplomatik yetki. Diplomatik yetki mi? Aha yandık. Kesin ceza alacağız biz bundan. Şöyle bir bakalım da. Şimdi dur şu belgelere gelelim. Diplomatik yetki. Belge mühürlü olmak zorunda. Arstotzka'ya erişim yetkisi nasıl alakalı değil, al. Heh. Abi diplomat mısın? Emin misin bak? Suçlu musun bari? Aha suçlu bu. Vallahi suçlu. İçime doğdu. Vallahi içime doğdu. Nasıl pişman olacağım ya? Burada bekle. Bu da ne diyor?
Ha, bunda da pasaport yok. Bir dakika, senin şu biz bir pasaportunu kontrol edelim. Pasaport da ne? Bak sana şuraya yazıyorum. Pasaport insanların sınırdan veya herhangi bir ülkeye geçmesi için yaz lütfen. Yaz bak, söylüyorum, kaçırma. İ-, ihtiyaç duyulan belgelere biz pasaport diyoruz. Anladın mı? Hayır, anladıysan sevindim. Şöyle reddedelim. Buyurun. Ya şunları alacak aklın var, pasaportu bilmiyorsun ama. Bu arada, e, bütün suçluları yakaladık. O yüzden artık buna bakmama gerek yok. Bir iki hafta sürecek. Ne, neye gelmiştin sen? Aktarmaya geldin. Tamam. Şöyle bir bakalım hemen pasaportuna. Batı Grestin. Ee, iyi görüyor mu? Böyle bir şey var mı? Ona iyi görüyor. Güzel. Yani açıklamaya iyi görüyor yazmam bayağı beni etkiledi. Her şey uyuşuyor gibi gözüküyor. Şöyle. Yani şu an bir sıkıntı gözükmüyor ama ben gene de şöyle haritadan Batı Grestin. Neresi? Kolejya. Kolejya, Kolejya, Batı Grestin. Tamam. Tamam geç. Hadi. Ay reddediyordum. Al. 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 Hadi. Bir sıkıntı çıkmasın. Karar ekran. Hadi. Oh tamam. Bakalım bugün neler olmuş. Kabin güncellendi. Hızlı denetleme için çift tıkla. Yok. Gerek yok. Benim şey space tuşuyla güzel yapıyorum ama güncelleyelim gene de. Ee, şimdi bunlar orta olmuş. Bizim her zamanki taktiğimizi uygulayalım biz. Şu yemeklerini keselim. yetmiş beş dolar uyku. Omurilik cerrahisinde devrimsel buluş. Bunu yalnızca bir Arstotzkalı yapabilir. Kesinlikle. Ve o Arstotzkalı da benim. Evet, ben cerrah olacaktım ama yedi Aralık bin dokuz yüz seksen iki bu arada. Aranan suçlular bunlarmış. Gene her zamanki gibi ezik ve bir tane de mühendis kartımız var. Ee, bugün bir şey yok mu? Ha, yok, iyi. Sıradakiyle devam edelim o zaman. Tamam, bugün ceza almak istemiyorum. Karımla yaşamaya geldim. Göç o zaman. Aynen. Şu olabilir misin? Değil. Tamam. Ee, şöyle hemen açalım. Bakalım. bin dokuz yüz seksen iki on iki. Tamam. Bunda bir sıkıntı yok. Şuraya gelelim. Koyu saçlı demiş. seksen beş kilo, yüz altmış sekiz santim. Tamam. Her şey okey. Siz geçebilirsiniz beyefendi. Buyurun. Şu yeni kabin özelliğini de bir test edelim bari. Dur. Şu iki kere tıklayınca değil mi? Mesela ver bakayım şunu.
A- Artık... Hocam bu ne? Hocam bu ne? Bu ne? Bu ne? Bir dakika bir dakika. Bize bomba verdi şu an. Bomba verdi. Şş, alo bomba verdi bomba verdi. Aha bu saçma şey de ne? Burayı tahliye etmeli miyiz? Bu küçük şey için mi? Hayır hiç gerek yok. Kapağını açıp etkisiz hale getirmek yeterli. Ee, dur. Bak burada numaralar var. Bunların sırasına göre mi açacağız? Tamam. Gerizekalı teröristler daha bunu bile beceremiyorlar. Şimdi ne yapmalıyım? Gördüğüm en dandik bomba bu. Yapan kişi hiç düşünmemiş galiba. Kabloları sırayla kes o kadar. Tamam bak bir burada. Bunu kestim. Allah patlayacak patlayacak vallahi patlayacak. Oh! Oy. Bu kontrol noktasını kapatmamız lazım. Saçmalık, bugün para kazanmam gerek. Bombayı bana ver, malzemelerini satıp seni de görürüm. Ne saçma bir şey bu. Herhalde pek para da etmez. Sonraki göçmeni çağır. Oy. Bu adam niye hiçbir şey olmamış gibi davranıyor ya? Elinde canlı bomba var. Eh, bu gerginlik bana yeter. Günü bitir hocam yani bu ne? Geliş amacı karımla yaşamaya geldim. Ha şu en son biz şeyi deneyecektik. Yeni kabin özelliği. Ha böyle iki kere tıklayınca ama çok da şey değil. Bak iki kere tıklıyorum. Aynen. Her neyse. Şöyle kontrollerimizi bir sağlayalım. Bomba verdi ya herif. Aha isimler uyuşmuyor. Kesin iki ismim var diyor. Ha, ismimi değiştirdim. Bu da olur. Al bakayım. Şimdi bir şey söyleyeceğim. İsmimi değiştirmiştim diyor. Ama burada bilinen başka isim yok diyor. Yani bu pasaport farklı kişinin değil mi? Hop gözaltı. Aha mühendis. Son mühendis kartımızı da vereceğiz. Birisine. Al bunu. İş. İş iş. Evet mühendis arıyorlar. Bak iş arayacağım dedin. Tam sana iş buldum. Mükemmel. Tamam. Geç. Geç geç. Sen genç adamsın. İş ara. Çok da gence benzemiyorsun ama olsun. Geç. Evraklar lütfen. Geliş amacınız nedir? Başka bir yere geçiş yapacağım. Bir iki gün kalacağım. Sende de suçlu tipi var gibi. Ah be, tutturamadım bu sefer. Şu değilsin değil mi? Tamam. Neydi sen? Geçiş yapacağın iki gün. Tamam. Aktarma iki gün. Tamam. O Emir Secdik. Güzel. Emir ismi Türklerde kullanılıyor yani. Nereden bulundu bilmiyorum ama. Ee, biz sanırım ikinci bölümde Türk birini bulmuştuk. Tamamen Türk yani bütün ismi. Veri uyuşuyor. E, her şeyin normal senin yani bakıyorum. Bir dakika şu Obristan'ın haritasını da bir açalım da. O şey şehrin ismi ne? Mergerous. Tamam var. Geç hocam. Bitiş tarihi falan her şeyin var. Al. Buyur. Hadi problem çıkartma. Sen de kal sağlıcakla.
Haydi gene bu geldi. Gene bu geldi. Ne diyor? Kodlanmış belgeleri bana ver. Bu mu? Bu mu? Ha, ikisini de veriyorum. İkisini de al. Buyur. Ha, gene ne var? Açmak istemiyorum. Direkt versem olmuyor. Tamam, açalım. Hemen oku mesajı geri ilet. İki ajan da reddedildi. Oha. Ne ara geldiler? Bari ajanım desinler. Sizinle çalışmıyor muyum oğlum? Yardımın olmadan başarılı olamayız. Arstotzka'da doğduğundan beri düzenin rolü hep aynıydı. Zorbalık sona erdiğinde tekrar ortadan kaybolacağız. E yani? <laughs> Yani? Sıradaki. Bak şu adamı tutuklayın ya. Bir gözaltı seçeneği çıkmıyor mu burada? Evraklar. Geliş amacı. Geçiş yapacaksın. Yalnızca iki hafta. Sen bir bakayım. Suçlu değilsin, tamam. doksan sekiz kilo, yüz yetmiş altı santim boy. Dur şunun tarihi tamam. Şöyle bir isimler. Glorian diye bir yer var mı Antegria'da? Var sanırım. Bir bakalım. Evet var. Geç. Geç geç geç, bekleme yapma. Geç. Arkadaki, arka sıradakileri bekletme. Tamam, bugün ceza yemeden gidiyoruz. Güzel. Selamünaleyküm. Oo, Arstotzkalı biri. Şöyle hemen seni bir hızlı kontrol. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Ee, bölgenizi bakıyorum. Ee, harita, Arstotzka. Bölgeler de uyuşuyor. Son olarak şöyle bakıyorum. Sen suçlu değilsin değil mi? Heh, değilsin. Geç. M. Dur bir dakika. Şu isim uyuşuyor değil mi? Heh, tamam. Yanlış yapmayalım da. Buyurun geçin. Yaşasın Arstotzka. Yaşasın Arstotzka, evet. Yaşamasın Arstotzka. Geçersiz yaşanan ş- Nasıl geçersiz yaşanan şehir? E, kontrol etmedin mi? Gene bir Arstotzkalı. Sen suçlu musun? Değilsin, tamam. Bak şuradan mı bahsediyor acaba? Dur bakayım. Bölge haritası Arstotzka. Tamam. Sen kız mısın erkek misin? Heh, erkeksin, tamam. Yani kıza da benziyorsun da o yüzden. Şuralara bir son kontrol edelim. Aha bir dakika, kilolar uyuşmuyor, kilolar uyuşmuyor. Rastgele bir seçim sebebiyle üstünüz aranacak. Hemen arayalım, hemen arayalım. Tarayıcıya dön, tarayıcıya dön. Bakalım, bakalım, bakalım. Eh. Hemen, hemen, hemen bildir, hemen bildir. Silah ya da kaçak eşya yasak. Buraya gelmemeliydiniz. Nasıl görebildin? Ah, biz tarayıcı var sağ olsun. O görüyor, ben görmüyorum yani. <laughs> Evet. Bir cezayla kapıyoruz günü.
Onun hasta ilacı ihtiyacı var falan. Tamam. Ee, bunlara yemek verelim. altmış dolarımız var. Güzel. Bir de ge-, e, geçen bölümden Georgie sürekli o hani geçemeyen adam vardı ya, bize bir bozukluk vermişti. Bakın bu burası ne işe yarıyor bilmiyorum ama bir tane bozukluğumuz var bir de. Tamam, uyku diyelim. Bugün çok bir şey yok herhalde. Ee, sınırda birleştirmeler ve tayinler. Küçük detaylara hala bakılıyor mu diyor. Bakanlıklar savaşıyor. Kaliteli muhafızlar ve askerler revaçta. Güzel. sekiz Aralık bin dokuz yüz seksen iki. Evet. Eleman gene kapıda bekliyor. Bir şey mi yapacak bize? Neyse. Aha, anahtar var burada. Buraya bir anahtar gelmiş. Ne iş bu hocam? Adalet Bakanlığı yeni güvenlik görevlileri tahsis etti. Artık izinsiz girişlerin kontrolünden siz sorumlusunuz. Verilen anahtar alarmlar çaldığında sakinleştirici silahın bulunduğu kutunun açılmasını sağlar.
Devamı.
Mükafat. İzinsiz giren bir şahsı durdurduğunuzda ikramiye alacaksınız. Ateş edip hedefi kaçırdığınızda ise daha az bir ikramiye verilecektir. Silah protokolü. Sonraki sayfadaki şematik talimatları inceleyin. Yaşasın Arstotzka. Bunu al diyor. Şuradaki anahtar yerine sok. Ha, burada silah veriyor bize. Tamamdır hocam. Anlaşıldı. Aranan suçlularımız da burada. Tamam. Hadi başla. Aa bak asker görüyor. Tabii tam tahmin ettiğim gibi. Selam. sekiz kişiyi gözaltına aldım. Buyur. İkramiye ve bomba parçaları için. Merkezimizi hapishaneye taşıdılar ama yine de gözaltı ikramiyemizi alıyoruz. Artık buraya gelmeyeceğim. Onun yerine parayı eve bırakacağım. Hem de her akşam. Şurada iki tane onluk var gibi gözüküyor. yirmi yirmi beş dolar. Fena değil. Yani beklediğimden daha az ama fena değil. Kurallarımıza hemen açalım. Merhaba beyefendi. Suçlu değilsiniz. Geçiş yapacaksınız. Ne kadar süreyle? iki gün duracaksınız. Peki beyefendi. Şöyle bir kontrolümüzü sağlayalım size. Hmm, tarihleriniz uyuşuyor falan, dur. Şu sembol tamam, bu da okey. Favorili. doksan üç kilo boyunuz doğru. Kolejde bostan var mı? Aha yok. İlk defa bir yeri pasaportunuzda yanlış bilgiler var. Hiçbir fikrim yok. Az kalsın ceza yiyecektik vallahi. İlk defa bölge adlarından bir gözaltımız oluyor. Sıradaki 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 çabuk, bugün fazla kişi alacağız. Bugün çok fazla kişi alacağız. Geliş amacınız taşınacaksın, taşınamayacaksın çünkü ee, yabancıların giriş iznine ihtiyacı var. Hemen verin. Sen unutmuşsundur. Ver hemen. Heh. Aferin. Alıştık artık. Her bölüm her bölüm aynı şey. elli bir kilo, yüz altmış dokuz santim. Geç. Geç. Hızlı hızlı hızlı. Geç. Bunun bir uyuşmazlığı o vardı. Bitti o da. Daha da bir sıkıntı çıkarmaz diye tahmin ediyorum. Aynen. Bak çıkmadı bir şey. Selam beyefendi.
Sağlık sorunları nedeniyle geldim. Evraklarda eksik var. Lütfen. Olmam gereken ameliyat kolejde yasal değil. Yasal olsa da oradaki doktorlara güvenmiyorum. Yalnızca Arstotzka'da iyi cerrahlar var. Evet, ben bir zamanlar cerrah olmak istiyordum. Ama kontrolcü oldum. Niye bunu anlattığımı bilmiyorum ama sizi geçiremem beyefendi. Yabancıların çünkü giriş iznine ihtiyacı var. Evet. Ameliyat için başka kağıt vermiyorlar. Madem ameliyat olacaksın ve ben de cerrah olamadım, o zaman tabii ki de sana reddedildi basıyorum. Hadi bu iyiliğimi de unutma artık. Buyur. Evraklar. Göç. Hmm. Sen suçluya benziyorsun ya. Benzemiyorsun. Bir kere tutturdum, şımardım şimdi. Herkes önüme gelen geçene suçlu diyorum ya. Her neyse. bin dokuz yüz seksen iki on iki otuz. Şurada bir sıkıntı yok gözüküyor. Burada da bir sıkıntı yok gözüküyor. Son olarak gözlüklü değilsin. Bir dakika, bir dakika. Sen gözlüklü değilsin. Bu tarife uymuyorsunuz. Bu iyi bir şey mi kötü mü? Parmak izinizi alayım. Aha, uyuşmuyor zaten parmak izleri. <clears throat> Sorgulayalım. Hiçbir fikrim yok. Hemen gözaltı, hemen gözaltı. Oo, selam. Sen mühendis değil mi? Aynen aynen. Kaç mühendisle konuştunuz? Dört kişi aradı. Aynen. Üç inşaat mühendisiydi ama işe yaramazlar. Bana makine mühendisi lazım demiştim. Neyse sorun değil. Son arayan epey iş götürür. Yardımınız için teşekkür ederim. Oo, bir bozukluğumuz daha oldu ve oo biz bayağı bir dakika. Bir dakika. Oho, biz paraya para demiyoruz bugün ve kaç yirmilik var? iki, dört, altı, sekiz. Sonra dokuz, on, ee, on bir, on iki, yüz yirmi beş dolar. Aynen yüz yirmi beş dolarımız oldu. Bir de yüz yirmi altı dolar şununla beraber. Tamam. Dolar mı bu? Ne bu? Her neyse işte paramız oldu. Şöyle seni bir, bir kontrol edeyim. Harita. Arstotzka, Orveç, Vonor. Bölgeler, Veskillo bölgesi. seksen dokuz. Sen iyi adamsın, sen geç. Sen bana para verdin, buyur. Yaşasın Arstotzka. Evet. Haydi kal sağlıcakla. O selam beyefendi. Buraya taşınacağım. Şuna benziyorsun ama değilsin, evet. Sen şu Glorian diye bir yer var mı? Gene Antegria'da. Antegria, evet burası. Glorian var. Tamam, kural. Şöyle hemen sizi bir kontrol edeceğim. Aa, bir dakika bir dakika, tarihler geçmiş, tarihler geçmiş, tamam. Belgenizin süresi dolmuş beyefendi. Fırsat bulamadım. Ne yapabilirim? Yani seni fırsat bulamaman beni ilgilendirmiyor. Buyur.
Belgeler. Sıradaki hemen hemen hemen. Ee, evraklar. Anketçilik mi? O nasıl iş ya? İlk defa duyuyorum. E, aha, aha biri koşuyor, biri koşuyor. Al geber geber. Vallahi hissettim bu sefer. Evet. Terörist saldırısı nedeniyle gün erken bitti. yedinci sınıf bir daire mevcut. Kira otuz, ısınma on. He, onu ama biz taşınmıyoruz. Evet. Bunlar iyiler. Hemen. Oh, yüz otuz beş dolar. Çok iyi, çok iyi. yedinci sınıfa taşınsak mı? Ama kira artıyor. Bak kira yirmi beş mesela, orada otuz. Isınma on, aynı ısınma. Yok ya, taşınmayalım. yüz otuz beş dolarımız gayet iyi bence. Neyse, uyku diyelim. Grestin kazası güvenliği işaret ediyor. Daha fazla ihlal bekleniyor. Antegria muhabiri Birleşik Federasyon'dan geri çevrildi. Falan filan. Evet, oyunumuzu artık burada bitirelim. Ee, bakalım kaçıncı günde olmuşuz. Ana menüye geçelim. Ee, on yedinci günden devam edeceğiz bir sonraki bölümde. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoların devamını istiyorsanız beğenmeyi, kanalda abone olmayı unutmayın. Ee, bakalım bir sonraki bölümde neler olacak. Görüşmek üzere.